Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlere projemizdeki sayfalara nasıl içerik eklenir bunları göstereceğim. Ee, Bildiğiniz üzere bu sene Twinboard yok. Ee, Bu yüzden içeriklerimizin birbirine karışmaması için dikkatli olmalıyız. Öncelikle e, yüklemek istediğimiz sayfadan Page Options bölümüne tıklayıp sonra Edit Page bölümüne gidiyoruz. Buradan e, içerik ekleden e, zaten anket ve içerik ekleme var. Başka bir seçenek yok. İçerik ekleye tıklıyoruz. Açılan sayfada önce e, kendi adımızı, e, okulumuzun adını, şehrimizi ve ülkemizi yazabiliriz. Bunları yazdıktan sonra e, burası poster ekleme sayfası. E, daha önceden medyaya, e, materyal bölümüne yüklediğim e, posterimi seçeceğim. Bunun için burayı tıklıyoruz. Açılan ekranda bakın posterim aşağıda gözükecek. Daha önce yüklediğim. Şuradan seçiyorum. Daha sonra en aşağıdan Insert Select'e basıyorum. Ve bu şekilde posterim sayfaya yüklenmiş oluyor. Şu an altta birazdan gözükür. Bunları yükledikten sonra kaydete basıyoruz. Bu sayfa tüm proje ortakları için tek arkadaşlar, tek alan. Peki sıradaki arkadaşımız nasıl ekleyecek? Bizimkini karıştırmadan ya da silmeden. Çünkü aynı sayfaya eklediği zaman yanlışlıkla silme olabilir. Buna nasıl e, engel olacaksınız? E, bunun için yine onlar da aynı şekilde sayfa düzenle ekranına basacaklar. Sayfa ayarlama, Edit Page'e gidecekler. E, benim eklediğim sayfaya değil arkadaşlar. Şuradan tekrar Add Content basmaları gerekiyor. Tekrar içerik eklemeleri gerekiyor. Buna çok dikkat edin. Tekrar mavi alandaki Add Content basıyorum. Aşağıda e, benim sayfam gibi tekrar bir içerik alanı oluşacak. Bakın iki tane oldu. E, diğer arkadaş da yine buraya aynı şekilde ismini yazacak. Hızlı hızlı yazayım ben. Okulun ismini, şehrini yazar. Daha sonra da eklemek istediği posterini yine buradan seçip bakın yine bir poster seçecek. Şuradan şunu seçelim. Ee, burada ön izlemesi gözükmedi ama inşallah sorun olmaz. Yine Insert Select'e basıyoruz. Biz gene de isim yazalım buraya.
Daha sonra okul ismi falan yazılabilir. Ee, Save Changes'e basalım. Kaydetmeden sonra bakalım nasıl gözükecek. Bakın bu şekilde e, her ortak çalışmalarını alt alta yükleyebilir. E, diğer bir seçenek ise e, sayfalara daha önceden Word'den bir tablo oluşturup e, o şekilde yapabilirsiniz. Onunla ilgili ayrı bir video çekmiştim. E, aşağıdaki açıklama bölümünden bakabilirsiniz. E, onu da göstereyim. E, yine logo yükleyelim. Edit Page. Boş bir Word, e, boş bir Word sayfasında e, projenizdeki ortak sayısı kadar tablo ekleyebilirsiniz. E, başlık yazacaksanız ona göre de yer ayırın. Diyelim ki böyle bir tablo oluşturdunuz. E, tablonuza kenarlık gölgelendirme, stil, e, renk, diyelim ki kırmızı renk ekledim. Bakın bu şekilde ekledim. Yine buraya da adınızı, soyadınızı, e, projedeki ortakların isimlerini yazıp bunu şuradaki artı işaretinden kopyalarız. Kopyala. E, içerik ekleye basıyoruz. Bu sefer tek içerikte tüm proje ortakları e, çalışmalarını burada yayınlayabilir. Bakın yapıştır diyorum. Bakın tabloyu buraya ekledi. Şimdi bu tablonun içine diyelim ki bu e, birinci kutu bana ait olsun. Buraya yine aynı şekilde kendi adınızı, soyadınızı yazarsınız. Okulunuzun ismini. E, diğerlerini yazmayın. Vakit kaybetmeyelim. Daha sonra içerik ekle bölümünden resminizi seçersiniz. Burası logo ekleme sayfasıydı. Bir logo ekleyelim. Şuradan bir logoyu ekleyelim. Şu anda bakın ben kendi alanıma yükledim. Diğer proje ortağı da yine aynı şekilde şuradan kendi alanını tıklar. Ee, daha önceden ismini yazdıysanız zaten burada gözükür, sorun olmaz. O da yine aynı resim ekleme alanından logosunu seçer.
Bu şekilde seçe- seçebiliriz. Evet, ön izleme yapalım. Bakın bu şekilde de tüm proje ortakları e, tek sayfada çalışmalarını ekleyebilirler. Şu anda henüz yüklenmedi. Birazdan yüklenir bu. Bu şekilde bunu da buradan kaydedersiniz. Evet, bakın yüklendi arkadaşlar. E, bu şekilde de tek içerikte e, tüm ortaklar çalışmalarını bu şekilde e, Twinboard benzeri bir şekilde bu şekilde paylaşabilirler. E, bunu yapmayı ayrıntılı olarak diğer videomda anlattım. Oradan aşağıdaki açıklama bölümünden bakabilirsiniz.